Çalışmak da şöyle, bir yerden sonra ilk önce biz kendimiz para kazanmak için çalışıyorduk. Yani zengin olalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Ama ondan sonra roller değişiyor. Şimdi az önce yüzlerce çalışanınız vardı. Hakikaten ben ne kadar 200 tane, 300 tane, 500 tane çalışanım olduğunu saymıyorum bile. Yani var. 300'ü geçmiştir. Bu saatten sonra sadece bizim ailece, yani ailece düşündüğümüz tek şey çalışanlarımız. Bizim yanımızda 15 yıldır, 20 yıldır çalışan insanlar var. Bazen iş hayatında böyle atraksiyonlu, heyecanlı, yani Edirne'nin bildiği bazı şeyler yaşıyoruz işte, rekabetler, şunlar bunlar.
O konulara geleceğiz. İsterseniz hiç girmeyelim.
Evet. Şunu demek istiyorum. Yani daha önceden para kazanmak içindi. Şimdi bizim yanımızda çalışan insanların hakkını korumak için uğraşıyoruz.
Evet, en büyük amaç ve gayemiz bu.
En büyük amaç o. Yani Allah korusun bize bir şey olursa yanımızda 200-300 tane çalışan nerede iş bulurlar, ne iş yaparlar? Yani tek düşüncemiz o. İnanın buna.
Ya kendimizi geçtik, artık çalışanlarımızın ekmek davasındayız diyorsunuz.
Evet. Tabii. Yani bizim için artık çalışanlarımızın kendileri ve çoluk çocukları bizim için önemli olan.
Evet. Mustafa Bey,